3.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bugünkü konumuzun mevzuu Necm Suresi hakkındadır. Onu işleyeceğiz inşallah. Birinci ayette battığı zaman yıldıza andolsun. Kur'an'da genelde surelerin başlarında herhangi bir şeyin ismini zikrederek yemin etmektedir. Bu insanların bazı bildikleri şeylerden bilmedikleri şeyleri izah etmek için böyle bir ifade kullanıyor. Sahibiniz sapmadı ve azmadı. Yani Mekke müşrikleri peygamberi daha önce Muhammedül Emin olarak tanıyorlardı. Ne zaman ki ona vahiy geldi, o Allah'la insanlar arasında Nebi ve Resul seçildi ve peygamber de bunu insanlara ben Allah'tan gönderilmiş bir nebiyim, Resulüm dediği zaman insanlar arasında bir ayrışma başladı. Peygambere deli dediler, mecnun dediler, sapık dediler, yoldan çıkmış dediler. Bir takım zan ve tahminle onu rencide edecek kelimeler kullandılar. Allah tanıtıyor peygamberini. O hevadan konuşmaz. Yani onun söyledikleri kendi arzusuna göre söylenmiş olan bir şeyler değildir. İşte bu ayet Hakka suresinin 43, 44, 45. ayetlerde izah edilmektedir. Eğer o peygamber kendisine verilmiş olan görevleri yerine getirmekte çekimser kalır veya söylediği sözler vahyin dışına çıkarsa onu şah damarından yakalar, kıskıvrak hesabını sorardık buyuruyor. Öyleyse peygamberin söyledikleri kendi hevasından, kendi zan ve tahminleri olarak ortaya koydukları değil, bizzat Allah'ın ona vahyetmiş olduğu vahiylerdir.
Ona üstün bir güç sahibi öğretmiştir. Burada bugüne kadar İslam toplumlarının veya müfessirlerin yanıldıkları en büyük konulardan birisi de Cebrail konusu. Bu ayette peygambere vahiy öğreten Cebrail olduğu parantez içerisinde söylenmiş ama orijinal metinde Cibril diye bir ifade yok. Şimdi Cibril kelimesi Allah'ın nebilerle vahyetme olgusunun adıdır. Yani her nebi iki gayb haberinden insanlara bilgi verir. Birisi dünya hayatında geçmişten ve gelecekten insanların bilmediği konularda zamanı zemini geldiğinde öğrenilecek olan, teknolojiyle çözülebilecek olan bilgilerdir. Mesela her peygamber kendinden öncekileri doğrulamış ve tasdik etmiş, kendisinden sonrakileri de müjdelemiştir. İşte bir insan gelecekteki bir olayı eğer gerçekten falan olay gelecek veya falan kişi peygamber olarak size gelecek dendiği zaman o zamanı zemini geldiğinde eğer bu doğru çıkıyorsa o güçlü bir bilgiye sahip demektir. O bilgi de Allah'tan geliyor işte. İkinci bir gayb haberi, insanların ne kadar teknolojide ilerlese de ve zaman geçse de bilemeyecek oldukları gayb haberi. Bu gayb haberi de ahiret alemiyle ilgili gayb haberidir. İşte dünya hayatında iman eden ve salih amel işleyenlerin ebedi cennette, küfreden ve inkar edenlerin de ebedi cehennemde olduğunu peygamberler bize getiriyor. Bu bilgiyi bize öğretiyor. Eğer peygambere Allah böyle bir bilgi vermemiş olsaydı, peygamberler bu bilgiyi nereden öğreneceklerdi? Demek ki peygamberlere vahyi bilgileri bizzat öğreten Allah'ın kendisidir.
Görünümüyle çarpıcı bir güzelliğe sahiptir. Hemen doğruldu. Kur'an burada mecazi bir anlatım sanatıyla anlatmaya başlıyor. O en yüksek bir ufuktaydı. Yani <clears throat> inkar edenlerle Allah'ın bir konuşma olgusu yok. Bak Kur'an-ı Kerim'de Allah insanlarla durup da konuşmaz. Ya vahiy ile konuşur, ya elçi aracılığıyla konuşur, ya da perde arkasından konuşur. Perde arkasından konuştuğu işte inkar edenlerdir. İnkar edenler Allah'a en uzak mesafededir. Ne zaman ki Allah'a yakınlık oluştu, işte Allah'ın söylediklerini yerine getirme, Allah'ın kainatta yaratmış olduğu Hz. İbrahim'de doruk noktasına ulaşan, ona biz yerleri ve göklerin melakutunu öğretiyorduk ifadesiyle Allah'ın yarattığı kainattaki tam bir mutabakat içerisinde çelişkisiz bir nizamı görüp ve ondan sonra Allah işte bu yerleri ve gökleri yaratan, hiçbir çarpıklığı, çelişkisi olmayan bir Allah'a sığındım, Allah'tan başka ilahları terk ettim diyebiliyordu. Sonra yaklaştı derken sarkı verdi. İşte o en yüksek bir ufuktaydı derken peygamberle Allah arasındaki daha önceki konumunu bize anlatmaktadır. Ne zaman ki Allah ona yaklaşıyor, Allah'a o yaklaştığı zaman. Allah zaten bütün insanlara şah damarından daha yakındır. 3 kişinin dördüncüsü, 4 kişinin beşincisi, 5 kişinin ve yanında bulunan insanların hepsi Allah tarafından kalplerinden geçenler ve erteledikleri bile biliniyor. O zaman peygamberle Allah'ın yaklaşması mecazi bir anlatımdır. Yoksa Allah insanların kalbinden geçeni ve ertelediklerini bilebiliyor, onun yanındaydı. İşte peygamberin ona yaklaşması Allah'a yakınlıktır.
Nitekim ikisi arasında yay, iki yay kadar ve daha fazla yaklaştı. Yani o iki yay kadar, yani doruk noktasına ulaştı. Yani yakınlaşmanın en son noktasına ulaştı. Böylece onun kuluna vahyettiğini vahyetti. Şimdi burada peygamberin Allah'a yaklaşması ve doruk noktasına ulaşması ve arkasından vahiy gelmesi Cebrail'le ne alakası var? Bak, bütün mealciler ve müfessirler bunu Cebrail kelimesiyle açıklamaya çalışmışlar. Oysa Allah'ın direkt ona vahyetmesi olgusudur. Onun gördüğünü gönül yalanlamadı. Ne gördü o? Allah'la iletişim kurduktan sonra artık yerlerin ve göklerin yaratıcısı olan Allah'la iletişim kuruyor. Onunla iletişim kurmak kadar güzel bir şey olabilir mi? İşte o peygamber Allah'ın ona bilgilerle donatması, zenginleştirmesi, Mekke'den Medine'ye hicret etmesi, orada Allah'ın gönderdiği vahiy orijinli dinle bir fert halinden Mekke'de kalkıp 13 yıl orada yaşam biçiminin nasıl olacağını anlatması ve Medine'de de bir otorite kurup ve orada güç haline gelip bütün dünyaya meydan okuması ve Allah'la görüşmesiyle cennet ve cehennem ahvalini seyretmesi, işte bunları gördü. Onun gördüğünü gönül yalanlamadı. Yani o gerçek bir olaydı. Yine de gördüğü üzerinde onunla tartışacak mısınız? Yani kafirlerin inkar ettiği olay neydi? Allah peygamber göndermez, kitap göndermez, ahiret alemi diye bir şey yoktu onlara göre. İşte Allah insanlar içerisinden seçmiş olduğu nebilere böyle bilgileri veriyor. Ve onu diğer insanlardan ayırıyor. Peygamberler, peygamber olduktan sonra tabiri caizse vahiy kontrolüyle hareket ederler. Dolayısıyla kumanda Allah'a geçmiştir. Yani peygamberler Allah'ın istediği gibi hareket